Üstteki denklemden alttaki denklemi çıkaralım. Alttakini çıkarıyoruz. Eksi x, eksi yz. 101'den 100'ü çıkartıyoruz. 1. Xy ile eksi x'i x parantezine alıyorum. Buradan y, buradan eksi 1 gelecek. Z ile eksi yz'yi de eksi z parantezine alıyorum. Eksi z parantezine aldığımdan bakın şuradan artı y gelecek. Bunu sola aldım. Buradan da eksi 1 gelecek. Yani amacım şu y eksi 1'leri elde etmek. Eşittir 1. Şimdi y eksi 1 parantezine alıyorum. Buradan x, buradan eksi z gelecek. Elde ettim. X, Y, Z'nin tam sayı olduğunu biliyorum. Daha sonra bunlardan asal sayı olanlara bakacağım. Dolayısıyla bir eksiği de tam sayı, bir tam sayının, iki tam sayının farkı da tam sayı. Bunların çarpımı da bir tam sayı olacak. Dolayısıyla bunun bu iki tam sayının çarpımının 1'i verebilmesi için ya 1 çarpı 1 olması lazım veya eksi 1 çarpı eksi 1 olması lazım. Önce 1 çarpı 1 durumuna bakalım. Y eksi 1 1 olacak. Buradan y eşittir 2. Y eşittir 2 verilen denklemlerde yerine koyarsak 2x artı z eşit 101, x artı 2z eşittir 100. Bunları topluyorum alt alta, 3x artı 3z eşit 201. Denklemi komple 3'e bölersem x artı z 67 bulunur. Birinci durumu inceliyorduk. Yani 1 çarpı 1 durumunu y eksi 1 1'di. X eksi z de 1'di. Dolayısıyla hemen altına onu yazıyorum. X eksi z 1. Bunları alt alta toplarsak z'ler gider. 2x 68, x 34, z 1 eksi, dolayısıyla z 33. Yani ilk durumdan bulduğumuz değerler 2, 34 ve 33. Buradan sadece 2 asal sayı. 2'yi şöyle yazdım. Bakalım başka bulabilecek miyiz? Şimdi ikinci duruma bakalım. Eksi 1 çarpı eksi 1 durumunu inceliyoruz. Bu durumda y eksi 1 eksi 1 olacak. Buradan y eşittir 0 olur. Denklemler yerine koyarsak direkt burası 0 olduğundan z 101. Diğer denklemde de burası 0 olduğundan x 100 bulunur. 0 asal değil, 101 asal, 100 de asal değil. Demek ki 2 ve 101 değerlerine ulaştık. O halde sorunun cevabı 103.